Dün geldi işte. Dedim açayım Yuumi'yi, yine destek aldığın zaman oynanacak hero'lar içinde kolay, rahat. Güzel oynuyorsun.
O öyle kolay değil işte o. Kolay kolay diye alıyorsun da.
Allah Allah, ben Yuumi ne zaman alsam ama ADC'm eziyor ya. Bu arada nasıl B atma efekti var mı?
O ADC o ADC'm ben değilimdir.
Kostüm güzel lan. Özcan baksana B atmaya. Oy ama iyi yapmışlar ha.
Yok kanka, karşı yapmam değil ki ya. Yaparım öyle bir şey. Kendi topuğuma mı sıkayım, ne istiyorsun?
Ay ben utanırım ama.
Ne yapıyorsun ya? Manyak.
Çizilmemiş mobilya gibi duruyorsun.
Teemo!
Ay ben utanırım ama.
Kanka Shaco. Shaco. Wolfie gel buraya. Mi totem var orada.
Ne oldu?
Gel. Gelmez oğlum adamlar artık. İyi biz.
Yo ben yardım için geldim de doğru lan, orman şaka amına.
Ya birazcık odaklı oyna be kardeşim ya.
Yordle'ım.
Biraz açıl la koridorda, bu ne korku amına koyayım.
Bu adamın her düz vuruşu stun, biliyorsun değil mi?
Heh, şimdi Nautilus bir sana Q atsın. Evet. Ben o gün yanında ne güzel Blitz oynuyordum. Niye Blitz almadık ki aslında? Bu arada bot pire keyifliydi lan o gün. Sen de Blitz aldığımızda siktik bu arada, hatırla. Bot pire yapabiliriz aslında bugün.
Fark etmez.
Bakalım. Ben Lux, Morgana, Blitz, Thresh, Yuumi hepsini oynuyorum zaten. Abin her hero'da iyi olduğu için fark etmiyor yani.
Bak geldi. Aman aşağı. Helal.
7 hasarı.
Şimdi hasar yesin o. Aa, yemedi.
Kanka sen Nautilus'un Q'ya dikkat et yeter. Sen Q'yu yediğin zaman yapacak hiçbir şeyim yok.
Maalesef. Yürüme lan üstüme göt.
Yuh.
Ah kaçtı.
Hı. Tam o çalıda kanka.
Arka çalıya gitti. Şöyle milyonların arkasına doğru. Şöyle bir tane daha atayım buna. Bir tane de. Ah koyamadım iyi kafası.
Olsun olsun.
Aa! Bir tane daha vurayım ona. Aynen kankam. Nasıl lan? O ben de sana atarım o zaman. Piç. O araba milyonu kaçıramam ama.
Niye girmiyor acaba?
Bekletiyor.
Ben olsam girerdim mesela.
Şu an benim minyona yaklaştırmıyor amına soktuğum piçi.
Evet.
Gitti o minyon. O da gitti.
Vurma vurma vurma. Heh.
Oğlum bu çarla ben minyona vurmasam da diğer minyonun patlama efektiyle zaten şey yapıyor.
Evet. Sikiyor ormanı şeyi. Minyonu.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Kaçtı.
Şuraya bak.
Minyon durumumuz ne? 26'ya 18. Güzel, çok bir şey yok. 8.
O açılacak daha.
Eğlence vakti geldi.
Kaçarım.
Çok iyi.
Senin o şekilde onları dürtmen <laughs> lazım Volkan, yoksa sıçtık.
Kanka işte mana sıkıntımız var. Yoksa dürtüyorum da. Arabayı aldı. Heh. Kanka burada. O yüzden öyle besi. Çok iyisin.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
İyi.
O da gidecek. Şunu alırım. Bunu da alırım. Diğerini alamadım ya. Bunu kim? Birinden kaçıyordum.
Bu arada aslında var ya, senin hızlıca itip bir atmamız lazım ya.
He, hızlı iteyim ondan sonra siksinler değil mi beni arkadan arkadan? Nasıl patlamadı o? Volkan nereye döndürüyor?
Bir kıvrım verdik. Yanlış bir kıvrım olur. Hay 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 hay.
Güçler dengede.
O arkada bir tane az canlı minyon var. Onu çok istiyorum. At. At!
Sıkıyorsa yoluma çıkın.
Shaco gelirse bu arada siktik orayı.
Tutuştur bıraktım.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Mana yok. Çok iyi be. Kankam hızlıca it hemen base'imizi çakalım. Duat içinden çıkıp ben de bir vuruş atacağım. At base'i. Base at base'e. İtemlerim çok iyi geldi bu arada. Koridorda iyi bir üstünlük verdi bize. Helal Şako.
Şöyle. Şu an yapacak başka bir şey yok. Saldırı izni aldık. Volkan gelmiyor mu?
Geleceğim kayınçom geleceğim.
Sana lan!
Gel. <clears throat> Yürü. Oy oy.
Miğfere ne gerek var?
Aman okuyayım Volkan ya. Senin yüzünden geç kaldım lane'e.
Yok la bir şey kaybetmedik. Hala koridor ortada.
Ha ortada bak. Bir. Yetişebilir miyim lan ona?
Adam bize 20 milyon fark atmış. Oradaki 1 milyonun lafını etti adam. Sen bu arada tamam siktir siktir. Gitti mi?
He?
Gitti mi o minyon?
Nasıl gittim? Yok lan aldım.
Burada o ibneyi iyi vurdum aslında girebilirdik ha. Nati de yok ya. Orada ona bir tane daha tutturursam gir.
Nati bir yerden çıkarsa o an Q yok.
Bir tane daha tuttu. Ulti atabilirim. Tamam uzaklaşalım.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa değil.
Bu arada şu an üstünlük bizde ha. Tamam. Siktir. Kaç kankam.
Pembe almamız lazım. Pembe pembe. Oradan nereye kaçacağım oradan?
Belki birisi olur dedim.
Hayır hayır ben nereye kaçacağım diyorum da. Ne kadar kaçamam.
Ananı sikeyim Yasuo. 1,5 saattir adamlardan kaçıyorum. Didiniyorum. Bir gelsene be canını yediğim.
Oğlum adam da lane'de fight yapıyor. Lane'i itmiş adam adamın kafasının üstüne.
Pembe aldım ben bir tane. Bir tane de sen al şu iki tane koridorun başlarına atalım.
Alamadım, param yoktu. <laughs> Fakir babası.
Ben başka almam.
Allah Allah.
<laughs> Yok lan 50 gold'um var.
Özcan Usta, Özcan Usta. Zamı aldı abin.
Ne kadar?
Aga şimdi yayındayız, sonra ben sana diyeceğim.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Ama %45 aldım, öyle diyeyim.
<laughs>
Bizim maaşlar geç yattı biliyor musun bu ay?
Niye?
Aga ayın 10'unda yatan maaş 17'sinde yattı bu ay.
Neden?
Bir makine sattığımız firma ödemeyi yapmamış. Bizim patron da o ödemeyi bekliyorum diye bizi 7 gün bekletti. Hatta bu haftayı bile sekebilirdi. Allah'tan para geldi de yatırdı. Ulan 7 gün geç yatması ne? Kredi çektim lan borçları ödemek için. Kredi ödemek için kredi çektim. Bu arada vurdum.
Skill'lerini dönmedi.
İş yerinde herkes yarrağıydı. Bir görsen ulan milletin çoluğu çocuğu var, ödemeleri var. Herkes sıçtı.
Ama orada geziyor mu? Ama orada nerede ya?
Ne mordesi ya? Ne mordeyi bekliyorsunuz siz? Morde jungle değil ki.
Ay şey, Nati. Nati demişim, Nati.
Ha. Evet. Amına kodum. Evelynn geldi bizim şeyi kesiyor.
G, G, D, P. Şimdi bunlar lane'i intihar intihar. Biz burada totem atamayız. <clears throat>
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Bunu da yedik. Zırh var. Sen Yumi'ni söyle. Yumi'nin nasıl? Bana Yumi'yi söyle bakayım.
Arkandayım.
He?
Hasara vuruyor, ne yapacak?
Onu vuramayanlar da var. Geçen oyunda Yumin vardı. Söve söve bir hal oldun.
Ben söverim oyunu. Oyun yanımda durmuyor yani. Amına koyayım, yanlış yere açtık.
Tutsun.
1800 para var. Kraken bitti.
Yumi'ye ayakkabı gerekli mi lan Özcan?
Yo.
Manayı doldurup da gelecek. Aslında var ya ben 20 gold bekliyorum kanka. İtem bitiyor da.
Sen bilirsin.
10 gold kaldı.
Harbi bu arada Yuumi'ye ayakkabı almaya gerek yok değil mi?
Yani hayır.
Zaten çok nadir yürüyor amına koyayım. Boşuna niye yer kaplatacağım? Bu benim.
Yalnız adama attığım minyon farkına bakar mısın kardeşim?
Fark mı attık minyonda?
Bana hedefi göstermen yeterli.
Nautilus güzel oynuyordu da. Birazcık biz çarları bildiğimiz için. Siktir git.
Kanka totemliyorum ben her yere.
Adam bana minyon aldırmadı ama.
Mesela kuleyi vururken içinden çıkıp vurmam daha iyi değil mi?
Evet.
Çok iyi.
İlk kule alınmış zaten. Kuleyi zorlamaya gerek yok.
Alırız da biz bu kuleyi seninle.
Alırız da aşamaya gerek yok.
Bir bendo topçusu geri çekiliyorsa avlanmaya hazır ol.
Ya Volkan!
Ha ben öyle vurunca sana da mı hasar geliyor? Ne yapıyor lan bu?
Ah! Ah!
Kankam koş koş koş. Ananı sikeyim be.
Kahrımdan öldüm amına koyayım.
Ya amına koyayım var ya, E yoktu da Q'yu atıp yavaşlatacaktım, o sana yetişemez daha.
Kanka o adam sen değilsin herhalde ya. Navori. Navori kritikte veriyor değil mi? Aynen. Kanka ben neye öldüğümü dair hiçbir fikrim yok.
İsabet
Hani yanmaya öldüm desem bir saat önceden de yanıyordum yani. O midde ne oluyor abi?
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Ya.
Göz hakkı. Amına koyayım ben.
Benim bu eser şeyde veriyormuş ya. Saldırı hızı da veriyormuş kalkan dışında. Bir de hareket hızı.
Hareket hızı veriyor zaten.
Ben basayım ben o zaman bunu mana oldukça sana.
Ne oluyor orada amına koyayım ya? Ben burada öleceğim galiba. Kaç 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 kaç.
Silah bakımı ve cephane doldurma vakti.
Bir yerden Evelynn gelip kesmeyecek değil mi beni?
Garantisi var mı bunun?
Pardon pardon pardon. Ay. Ben şöyle soloda minyon kasayım. Kankam alamet mi baron mu?
Alamet. Gir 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 geliyorum.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Ejderha ADC mi olur be kardeşim ya?
Neyse be.
Buna hala para lazım. Ben bir adamın jungle'ına gideyim. Tris gel, nereye geleyim ya? Geliyorum.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
He, botu mu açalım? Açalım. Oo Vlad kardeş.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Hop ben bundan kaçarım.
Hocam oradan bir kule daha yıkarsın lan sen.
Nereye yıkıyorum amına koyayım? Adamı dövüyorlar burada. Yok kanka ben oraya girmem ya.
İşler kızışıyor.
Aa cana bak! Cana bak! Puh! Adamın kafasına W atmasaydım belki de ölmezdim.
Harbi öyle.
Navori'miz de bitti.
Artık dolaşmaya hazırsın. Çatışma fazla beklemez.
Şöyle de alalım. <laughs> Ne oldu Volkan? Tek mi kaldı?
Miğfere ne gerek var?
Yuumi zaten var ya adamın içinden çıktığı zaman böyle yem gibi. Değil mi?
Hı?
Böyle bildiğin Yuumi böyle ikram gibi adamın içinden çıktığı zaman. Ne kaçabiliyor ne bir şey var. Direkt ölümü bekliyorsun Yuumi ile. Direkt hatta B tuşuna basıp ölümü bekleyeceksin Yuumi ile adamın içinden düşünce.
Belki B atarsın.
<laughs> Yo adamlar vururken B tuşuna basacaksın diyorum. Kaçmayla boşuna zaman kaybetmiş. Zaten yakalanmama şansları yok.
Mesela Yuumi'ye flash girilmez.
Aa evet bak o hataydı, bak onu yanlış almışız doğru. Bir ne yapacaksın ki amına koyayım?
Barona mı gidiyoruz? Herkes yaşıyor kendini.
Evet. Hiçbir şey olmaz.
Tabii.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa değil.
Özcan yardım lazım.
Evet, adamı nereye götürdün ama?
Ben ne uçtum lan öyle, gördün mü? Ben tam Yasuo'yu uçlarken o da rüzgara uçtu, böyle havada bir uçtuk amına koyayım. Ha ben de diyorum niye Morde report report diyorlar. Adam AFK'ymış, yeni fark ettim lan.
Ace.
Şu kolaydı demek var ya, o kadar acar edici bir cümle ki. Adamlarda AFK var, kolaydı.